Minecraft oynuyoruz. Ee, yanımda Aydan var. Ne haber dostum?
İyi sen.
Kanki çok iyi yere geldik ha.
Aynen.
Odunun üstünde duruyoruz ya. Bu ne ya? Şaka yapıyorum. Nasıl iyi bir olsun? Dayama.
Arkandan gelmeyi düşünüyorum ama gelmeyeceğim.
Başka dünyaya çıktın sen. Oğlum ne? Bak şuraya o spring. Tamam koy. Yüklenir o şimdi. Tamam, çubuk yapalım. Sen nerede doğdun?
Kanka ben orman çiçeklerin olduğu yerlerde doğdum ya.
Ben başka çiçeklerin oradayım ha. Çiçek yok benim oramda.
Bende lale var hep.
Oğlum ben oynuyorum orayı. Sen başka yerde oynamıyor musun?
Ha, bende gül var gül.
Hı, o günleri tanıyorum.
Odun topluyorum ben de.
Tamam evini yap kendine. Bu uçmayı tercih etmiyorum.
Ben de.
Hı, savaşacağım. Allah seni ne yaptım ya? Kodumu gittim buton yaptım.
Bir tane şey yaptım kanka.
Ne? Kanka. <laughs>
Neydi o? E şöyle.
Crafting mi?
Aha, crafting table yaptım.
Sonra da gideceğim alt kata. <laughs> Alt kata derken yani biraz gideceğim, taş toplayacağım, ocak yapacağım.
Kanka sende zombiler açık mı?
Açayım mı?
Bende açık. Bir de ben akşam başladım. Beni kovalıyorlar şu anda.
Allah senin...
Gene buton mu yaptın?
Abi ya. Butonunu ne yapacağım ben senin?
Nereye açılıyor bu kapılar?
Oğlum nereye gittin lan?
Ben senin bölümde değildim ya, unuttun mu?
Şurada maden gördüm.
Oh! Yerde ne buldum? Diamond buldum.
Ya böyle bir şey yok mu bence?
Şaka yaptım şaka.
Bak beni böyle şey yaptırma yani.
Madene gidiyorum ben. Kazma yaptım bir tane. Sen de yapsana.
Kömür al, sonra taş kazma yap, demir kır. Bulursan. Al.
Gene buton mu yaptın?
<clears throat> Aynen öyle.
Ha?
Beni sinir etmeye başladı. Şuradaki
Oo, bende bir yer çok fazla kırılmış.
Hoppa, öl bakayım. Anneciğim benim.
Havuç meyve mi?
Evet, meyve ne olacak?
Ben meyve bilmiyorum oğlum.
<laughs> Ne oğlum buraya koy.
Sebze sanıyordum he.
Oğlum. Ah.
Ben madendeyim.
Hı.
Mantar buldum. Ama zehirli olabilir diye yemedim. Kanka ben çok acıktım. İnek bulmam gerekiyor.
Tamam. Çiğ tavuğum var, yer misin? Ha, demir buldum lan.
Yerim.
Yemin et.
At.
Dur lan. Demir buldum ben. Üç tane şey yeter bana. Şuradan bir tane.
Kanka ben chest yaptım. Gelsene sana da atayım bir tane.
Yok ben yaparım yani. O neydi ya?
Ne oldu?
Annem ne oldu Allah aşkına anne?
Gel bir bakalım.
Ha, bir dakika. Videodayız oğlum. Unuttun mu? Uf.
Videodakiler duymuş olabilir.
Evet diyebilir. Oğlum. Bak artistlenmeyin lan bana. <laughs> Tamam.
Ben bakıp geliyorum tamam.
Arkadaşlar şu an Aydoğan oyundan bir çıktı. Ama başka serverde olduğu için şu an gözükmüyor. Ocak yaptım.
LOL oynuyormuş.
Ha lol. Arkadaşlar LoL'ü biliyor musunuz siz? Biliyorsanız teşekkür ediyoruz şuradan. Ha. Roketçi içgenim olmak üzere. Aha. Burada su varmış lan. Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs>
Orayı kim patlattı acaba?
Oğlum patlat. Allah seni. Dur videocum dur. Videocum dur. Tamam. G-scan'imi yap.
Havuçlar taş gibi.
Ne?
Havuç taş gibi.
Aynen. Annen. <laughs>
Benim aldığım zor ısırılıyor.
sekiz tane. Hepsini koyalım. Ingotumu da yapayım. Arkadaşlar yemek o size acıktırıyorsa videomuza yani iştah veriyorsa videomuza yorumları eklemeyi unutmayın. Anneniz de yapsın size bunları. İki tane geldi abi. Ben kendime set yapamam bununla. Biraz daha bulmam lazım. Değil mi?
Maden.
Madem bulmam lazım bir tane. Sen neredesin?
Ben. Kanka Creeper öldürüyorum.
Hı.
Toprakları alacağım patlattı diye.
Kaç demirin oldu kanka?
beş. Ayakkabılık yapacağım. Bir tane daha gelirse çok sevineceğim. Teşekkür ederim.
Ayakkabılık yapma.
Neden?
Göğüslük ya da kafalık yap.
Dur.
Çünkü en çok zombiler göğüslüğe vuruyorlar ya da kafalığa.
Dur, kafadan yersek çok kötü olur ha. Biliyorsun değil mi sen?
Hı-hı.
Heh.
Abim bakalım bugün kaç vasiyet alacak.
Hoppa. Bir tane gözlük yaptım. Demir. Çık bakayım sen oradan videocuyum. Ne güzel oldu. Kanka sen bizim eve geldin mi?
Hı hı.
Neredesin?
Evde oturuyorum şu anda.
Ev mi yaptın direkt sen?
Ha.
Oha.
Yatak da koydum iki tane.
Abi yok. Ne çabuk bizim eve gelmedin. Geldin yani. Le Johnny gelmedi mi?
Hı. Nasıl olduğunu bir söyleyeyim mi?
Hile mi?
Aa.
Arkadaşlar bu zamanlardan beri hileyle bazı zamanlar geliyordu değil mi?
Hız, hız iksiri kullandım.
Oğlum.
İksirim vardı bir tane hız.
Bir tane ama içeri girerken görülmesi lazım. Aa, bir daha maden gördüm.
Maden.
Şunu kırayım mı?
Kömür. Ama şey.
Oğlum sen nereden görüyorsun lan beni? Aa, bir tane daha kömür. Diamond bulsam deliririm ben ha. Değil mi lan?
Ben de.
Allahu Ekber. Dur lan. Çubuğum kalmadı. Değil mi?
Evet. Aa, etim kalmamış. Et bulmam gerekiyor.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Aha. on iki tane meşale yaptım. Sizin evde yok değil mi?
Yok. Bir tane kılıç yapacağım.
Oğlum bende var galiba kılıç. Bakayım mı?
Bak.
Yokmuş. Şuraya bir tane koyacağım. Buraya da bir tane koyacağım. Buraya gidersem burada demir falan yoksa ben Yunus değilim lan. Tamam mı?
Tamam. Yok.
Aa, Yunus değilim. Yunus değilim artık. Artık adım Yunus değil benim. Keşke gitmeseydim. <laughs> Buradan bir yerlerden lav vardı galiba. Ben önceden sen yokken buraya gelmiştim Aydan.
Değil mi?
Baban geldi mi?
Babam gece gelecek.
Hani gelmişti, evde yatıyordu.
Şaka yapmıştım orada sana.
Ben inanmadım ki.
Ama sonuncu. Aa, orada da kömür var. Bu kadar.
Abi nasıl konuşuyor?
Abim Kürtçe konuşuyor.
Kürt müsün siz?
Hayır.
He.
Sadece Van'da öğrendi onları.
Bak olabilir o.
Evde kendi kendime yapıp gülüyorum onu.
Oğlum çok yeme lan, bana da bırak.
Ben havuç yiyorum. Havucum çok sert.
<laughs> Değil mi?
Kırdı dişimi, kırdı.
Allah Allah.
Ananı satayım bu ne?
Efendim.
Oha.
Koş Aydoğan. <laughs>
Nerede?
Ahmet bu ultiyle.
Süper Aydoğan arkadaşlar.
Oğlum Ahmet şunlara yakalanma.
Bu Süperman bir Aydoğan. Değil mi Aydoğan?
Dolu dolu oynuyorsun oyunu.
Ne?
Sen Süpermensin.
Bacıyla ya.
Ben Superman değil, Flash'ım, Flash.
Benim dediğimi yapıyorsun. Bence de. Koş gel. Flash dedin ya kendine.
Alın lan kafanıza.
Oğlum oyunda dondun lan.
Ahmet mana yok, ben gidip geliyorum. Sen bekle. Sen bekle.
Oğlum şunu kıramadım lan.
Flash Aydan gitti. Geldi.
Neredesin oğlum? Aa, demir buldum.
Geldi.
Vallahi buldum.
O madenden mi çıktı?
Aynen. İlk...
Adın tekrar Yunus oldu.
Salak.
Oley. Oğlum demire doyamıyorum lan ben.
Bu ne oğlum? Ula Ahmet. Ula geliyor ama.
Biraz ısıcağım.
Ne kadar sert bir havuç duruyor. Dişimi vurdum.
Onunu satayım bu ne?
<laughs> Arkadaşlar bir ses duyuyorsunuz, abimin sesi.
Kim atıyor oğlum bunları ya?
Abim, aa sekiz tane daha buldum.
Ahmet gel şuraya artık. Kesecekler. Oha. Oğlum bayağı
Senden koymayacağım. Lan.
mide geliyorlar beyler.
Arkadaşlar bir dakika. Torç mekana koyalım. Şöyle torçlar koyacağım. Bir tane demir.
Kafalık yap bu sefer de.
Yaparız, sen merak etme.
Yavaştan set yapıyoruz.
Eyvallah. Bir tane diamond buluyormuşuz.
Oh. Direkt set yapmaya bakalım ama olmaz ki.
Çünkü bir tane diamond buluyoruz. <laughs> Ama daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Değil mi? Ayran.
Aynen. Geçenlerde Burak Burak oyundayı izliyordum. doksan like almış.
doksandan daha çok alır oğlum o. Dur bir tanesini daha pişireceğim. Tamam.
Dostum sen kaç like alıyorsun bir videoda?
Hmm. Onu bu video sonunda öğreneceğiz.
Önceki videolarında kaç almıştın? Kafalık yapabiliyor.
sekiz dokuz.
Don yapıyorsun, kafalık oluyor.
<laughs> Don.
Kafalık yapalım. Oo, taş kılıç taş.
Alalım mı?
Demir kılıç oluyor, çok iyi.
Alırız.
Taş mı bu?
Aa, aa, kafalık yapabiliyoruz. Ya da ayakkabılık.
Kafalık kafalık yeah.
Reisiz. Hadi bakalım bunu da giyelim.
Reis.
Tamam.
Yavaştan setleşiyoruz.
Ha, biraz daha demir bulursam çok güzel olacak.
Ayakkabıyla don yapacağız.
Hmm. Ayakkabıyla don. <laughs> Nasıl bir şey?
Arkadaşlar size söyleyebilirim. Her videomuzda ben yani giydiğimiz dona don diyorum. Bildiğimiz doncuyuz.
Don. Don don don. Arkadaşlar. Hep don diyor. Yani siz ona bakmayın diyorum ben de. Değil mi Aydoğancığım?
Aynen dostum.
<laughs> Ama on dört dakika olmuş şimdiden ya. Bundan sonra bir daha video çekeriz ha. Değil mi lan? Al bakalım süre.
on dört dakikada bir avucu bitiremedim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ee, başka videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı, çok güzel yorumlar gelsin. Küfürlü falan gelmesin. Teşekkür ediyoruz. Ama bunları atın bence. Çünkü biz çok seviniyoruz değil mi Aydoğancık?
Aynen kanka.
Hadi bakalım.
İlerideki bölümlerimizde kendimize diamond set falan yapacağız.
Ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bay bay.